Merhabalar dostlar. Ben Türk Avcı Hamza Yüksel KOÇERDİN. Gene milis kuvvetleri, ulusal güvenlik, hatta ve hatta Meskun Mahal Harbi'nden bahsedeceğimiz bir video ile karşınızdayım. Bakın, son zamanlarda öyle şeyler gördük ki Ukrayna Savaşı derken, Fırat Kalkanı derken, meğerse memlekette hani klavye başına geçen gerilla savaşı uzmanı oluyor. Klavye başına geçen efendim antiterör uzmanı oluyor. Efendim klavye başına geçen meskun mahal harp uzmanı oluyor. Şimdi bizim de belli bir eğitilmişliğimiz var. Belli bir iş geçmişimiz var. En önemlisi jeopolitiği. Bakın, gayet güzel okuyan, aynı zamanda bizim üstümüzde bazı insanlar var. Arkadaşlar sonuçta bir bankamatik muhabbeti yapmadan da bu konulara girebiliriz. Şimdi bakın, kendi çapımızda bir yorum getirelim olaya. Dostlar, Türkiye'de gerçekleşecek bir meskun mahal harbi nasıl gerçekleşir? Ukrayna Savaşı'ndaki gibi mi gerçekleşir? Fırat Kalkanı'ndaki gibi, Sur'daki, Hendek'teki gibi. Efendim, mesela Mezopotamya usulü mü gerçekleşir? Bir düşünsenize. Arkadaşlar bakın, meskun mahal harbinin nasıl gerçekleşeceğine esasında meskun mahal harbini başlatan tarafın, tekrar söylüyorum bakın, meskun mahal harbini başlatan tarafın efendim askeri gücünün niteliğine, polis kuvvetlerinin niteliğine, eğitim seviyesi, tecrübesi, eleman sayısı, ondan sonra motorize araçları ne kadar mobilize olabiliyor, teknoloji kullanımı, anlıyor musunuz? Ayrıca o ülkenin insanının, bakın bu çok önemli, o ülkenin insanının eğitim seviyesi, yaşam şekli, hatta ve hatta belki ister istemez gelir seviyesi bile burada etkilidir. Yani şimdi Türk Silahlı Kuvvetleri ve Türk Polis Teşkilatı kısacası Suriye'deki gibi, Irak'taki gibi bir hani Mezopotamya usulü sokak savaşı başlatmayacaktır. Türkiye'de başlayabilecek meskun mahal harbi Daha çok Ukrayna Savaşı'ndaki gibi profesyonel ordu birliklerinin, profesyonel polis kuvvetlerinin özellikle meskun mahal harbine göre akıllı silahlarla yoğun bir biçimde donatılmış olarak kısacası başlatacağı sokak savaşı şeklinde gerçekleşecektir. Yani Türk Silahlı Kuvvetleri ve ister istemez Türk Polis Teşkilatı'nın da bu işe ehil unsurları bu savaşı bu şekilde yürütecektir. Yani Mezopotamya usulü bir savaş çıkartmayız biz. Bizim yapacağımız savaş belli. Haliyle şimdi bizim silahlı kuvvetlerimizin ve polis teşkilatımızın çıkartacağı bir meskun mahal harbi Sura Hendek'e dönmez. Daha çok Ukrayna Savaşı'ndaki gibi aynı zamanda yüksek teknolojilerle donanmış silahların özellikle profesyonel birlikler tarafından yoğun bir biçimde kullanıldığı, düşmana yoğun zayiatlar verdirildiği, özellikle psikolojisini bozmak maksadıyla bol miktarda zırhlı aracının imha edileceği, pek çok askerin de doğrudan öldürüleceği bir meskun mahal harbine dönüşür. Anlatabiliyor muyum dostlar? Bir kere Türk Silahlı Kuvvetleri ile Türk Polis Teşkilatı'nın kısacası tabiatı bu işe uygun değil. Türkiye Lübnan değildir. Kuzey Irak değildir. Şimdi dostlar <clears throat> bu anlamda mesela şimdi mesela kısa menzilli hava savunma sistemlerimiz, orta menzilli hava savunma sistemlerimiz, uzun menzilli hava savunma sistemimiz inşallah siper üretime girecek. Bakın bu silah sistemlerinde bile bir şeye dikkat etmeniz gerekiyor. Bu hava savunma sistemleri ve uçak savarlar alışılmışın tersine hedef istikametine çevrilen ve o şekilde gönderilen füzeler değil. Dikine fırlatılan füzeler. Ve bu füzeler aynı zamanda, bakın bu füzeler aynı zamanda şehir içinden de atılabiliyor. Hatta ve hatta yükselebilen kamera sistemleri ile pek çok kat üstüne dahi, bakın özellikle hani kamera çıkartabilen ayrıca gözetleme sistemlerimiz dahi var. Bu kameraları neden o kadar yükseltiyorsunuz? Belli bir sebebi var. Bunlar duyuluyor. Duyuruluyor. Efendim pekala gören de görüyor. Hani hakkında konuşmamızın bu yüzden herhangi bir sakıncası yok. Ama dikkat ederseniz artık hava savunma sistemlerimiz dahi açıkta durmak zorunda değil.
Engel gerisinden de atabiliyoruz bunları. Bu anlamda özellikle uçak savar sistemlerimizin belli bir uyumluluğa yaklaştığını söyleyebiliriz. Çünkü bina yükseklikleri de önemli. Ama buna karşılık ayrıca bir de mesela Ukrayna Savaşı'nda çok görülen özellikle İngiliz enlavları, Amerikalıların gönderdikleri javelinler, fakat en fazla enlav kullanıldı. Omuzdan atılan antitank füzelerinde ki orta sınıf şeklinde hani tarif edebileceğimiz Rus tanklarını üstelik öyle küçük bir delik delip içini yakmak suretiyle değil, resmen paramparça eden füzeler bunlar. Şimdi bu füzelere karşılık mesela özellikle şimdi Türkiye'de çıksa biz bu harbi bu şekilde nasıl yürütürüz derken Kara Ok imdadımıza yetişti. Özellikle İsraillerin Javelin füzesine oldukça benzeyen bir füze atan yerli malı bakın. Gene omuzdan atılan bir tank savar füzesi ki yapısal olarak o da gene orta sınıf bir tankı parçalayabilecek kadar güçlü. Yani içerideki cephaneyi kısacası öyle bir havaya uçuruyor ki tankın tareti 100-150 metre havaya fırlayabilecek kadar güçlü bir patlamaya bile neden olabiliyor. İçine giren lav miktarının yüksekliği ve yanma miktarı nedeniyle. Bakın şimdi bu tip bir silah özellikle Türkiye'de olası bir işgal harekatı söz konusu olsa gerçekten sokak savaşında imdadımıza yetişecek bir silah sistemi. Özellikle SAR 223'ler, hani bu 556x45 diyelim, AR-15 portu diyelim, her neyse o tip silahlar, piyade tüfekleri, özellikle gene özellikle ayrıca askere ve polise yüksek miktarda cephane taşıma imkanı sağlayan bu tüfekler derken gerçekten belli bir hazırlık seviyesine doğru ulaşır olduk. Ayrıca lastik tekerlekli araç sayısının artışı, çeşitli Türk firmalarının çıkarttığı gerçekten çok güzel zırhlı savaş araçları derken ta Altay tankı için yapılacak meskun mahal harbi tankı denen özellikle modüler zırhla ayrıca donatılacak bir modele kadar doğrudan meskun mahal harbine hazırlanıyor olduğumuz gerçeği gün be gün ortada. Lakin bugün için artık önümüzdeki senelerde Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Türkiye'de başlatmak durumunda kalacağı bir meskun mahal harbi Ukrayna Savaşı'ndaki teknoloji kullanımından dahi daha yüksek olacaktır diye tahmin ediyoruz. Şimdi buradaki konu şu. Vurkaç Savaşı, efendim gerilla harbi falan derken Şimdi Ukrayna Savaşı'nda görülen bir olay artık. Yani Mezopotamya usulü bir savaştan ziyade var olduğun ve savunduğun şehri bak bırakmadan, terk etmeden, mevzini terk etsen bile en fazla sana yerleşebileceğin en yakın noktaya kaçıncaya kadar çekildiğin, yoksa şehrini ayrıca düşmana terk etmediğin bir savaş bu. Haliyle aynı zamanda çok profesyonel birlikler tarafından yürütülmesi gerekiyor. Mesela Ukrayna'da çeşitli Amerikan hani paralı askerlik, daha doğrusu özel askerlik şirketi diyelim bunlara. Onların elemanları mesela şu İngiliz ordusundan firar etmiş dünya kadar elit İngiliz askeri gibi falan çok iyi eğitimli askerler. Kısacası bunların hepsi profesyonel savaşçılar. Dünyanın her yerinde kim bilir ne kadar da savaşa girmiş adamlar. Hani şimdi İngilizler bunları doğrudan firari diyor. Ruslar da yedik diyor. Karşımıza çıkarlar elbet. Öldürürüz biz de diyorlar. Sorumluluk kabul etmeyiz. Vallahi hiç kusura bakmayın diyorlar İngilizlere. Lakin hani Türkiye'ye muhakkak bazı NATO kuvvetleri gene bu şekilde gelecektir. Lakin o tip bir yapılanma eğer Türkiye'ye gönderilecek olursa zaten Türkiye'deki özel kuvvet mensupları artı polis özel harekat, jandarma özel harekat falan derken dostlar vallahi ben size söyleyeyim açıkçası bilmiyorum. Çok profesyonel bir meskun mahal harp kuvveti Türkiye'nin büyük şehirlerinde bir anda oluşuverir. Sonrası yani bilmiyorum, geleni öldürürler, gideni öldürürler. Sıkarlar sıkarlar geçerler, size peşin söyleyeyim. Anlatabiliyor muyum? Lakin hani <clears throat> Sur'da ve Hendek'te bize karşı yapılan bir savaş gibi bir savaş başlatacağımızı hiç düşünmeyin. Fırat Kalkanı'nda atıyorum YPG'nin bize karşı başlattığı atıyorum bir meskun mahal harbi gibi bir harp de beklemeyin. Zaten onların başlatacakları o savaş en profesyonel halleriyle bile yani şimdi baş verin. Bizim şartlarımız bizlere özeldir ama biraz daha böyle teknoloji kullanımına yatkın insanları ve askerleri eğitim seviyesi olarak daha yüksek. Gelir seviyesi de hani yüksek denilebilir ama buna karşılık bakın sanayileşmiş, kalkınmış ülkelerin kısacası insanlarının, polislerinin ve ordularının altyapısı farklıdır. Bu anlamda bizim ülkemiz gibi bir ülkenin askeri unsurlarının kısacası bir Fırat Kalkanı'ndaki bir YPG harekatı gibi harekat başlatabileceğini tahmin etmeyin. Veya Sur harekatındaki gibi, Hendek harekatındaki gibi.
Yok. Onlar bizim silahlı kuvvetlerimizin başlatabileceği hani çarpışmalar değil. Zaten kendi sahamızda biz o tip bir çarpışma başlatmayız. Anlatabiliyor muyum dostlar? Yani bizimkiler daha birçok profesyonel olur. Teknoloji kullanımına çok yatkın olur. Sonra Ukrayna şehirleri üzerindeki hava hakimiyeti bizim şehirlerimizin üzerinde biraz zor kurulur. Yani şimdi Türkiye Ukrayna değildir. Kendi şartları Ukrayna'nın şartlarından daha yüksektir. Ukrayna'ya dışarıdan yüklenen silah teknolojileri de dahil olmak üzere geçiniz. Bizim imkanlarımız hele ki şu üretime girmek üzere olan silah sistemlerinden başlamak üzere zaten her durumda Ukrayna'nın kullandığı her imkanı aşar. Anlatabiliyor muyum dostlar? Bu yüzden Türkiye'de Türk Silahlı Kuvvetleri'nin haliyle ve Türk Polis Teşkilatı'nın, özel kuvvet teşkilatlarımızın diyelim başlatacağı bir meskun mahal harbi herhangi bir harbe benzemez. 3 aşağı 5 yukarı Ukrayna Savaşı pilot bir savaş olarak fikir verebilir. Bakın doğrudan Ukrayna Savaşı da değil. Ama Ukrayna Savaşı hani pilot bir savaş olarak ve kullanılabilecek teknolojilerin aynı zamanda hani test alanı olarak ne yazık ki hani bize gerekli fikri tabii ki verecektir. Ama dediğim gibi yani birebir Ukrayna Savaşı'ndaki gibi de olmayacaktır. Teknoloji kullanımı çok daha yüksek olacaktır. Anlatabiliyor muyum dostlar? Ve burada özellikle bir şey var. Yaşadığın şehirden kaçmak, yaşadığın şehirden başka bir yere gitmek, başka bir yerde direnmek gibi bir olay olmayacaktır. Hani Ukrayna Savaşı özellikle hani muharebe tabiatı olarak da bunu göstermiştir. En sonuna kadar yaşadığın o şehir en sonuna kadar savunulacaktır. İşte o aşamada da artık silah ve cephane stoğu. Ayrıca Türkiye'de ister istemez her zaman söylüyoruz. Türkiye'nin, bakın Türkiye'nin ordusundan ve polisinden sonra en büyük milis kuvveti olan avcılar vardır. 250 binden fazla avcı vardır. Sonra avcılarımızın bak araçları ekseriyetle 4x4 araçlara organize olmuş, aynı zamanda avcı grupları şeklindedir. Nitekim avcı gruplarımızda gerçekten de pek çok 4x4 olur.
Avcılarımızın bizim en büyük avantajı devlete silah, silah, silah diye yalvarmayan insanlar oluşlarıdır. Yani Türkiye'nin avcıları aynı zamanda ihtiyacını en azami ölçüde kendi cebinden zaten karşılayan insanlardır. Sayı olarak çok yüksektir. Senelerce, senelerce aynı zamanda ava çıkmış, uçanı kaçanı vuran adamlardır. Türkiye'de içinde olduğumuz şartlar itibariyle ne yazık ki ülkemizin avcıları ekseriyetle av tüfeği kullanmak zorunda kalacaktır. O da başka bir seçenek olmadığı için işte bu aşamada onların yapması gereken şey de devamlı olarak askeri birliklere ve polis birliklerine ulaşmak. Kendilerine bakın verilecek hani görevi, bu cephe gerisi hizmet de olabilir, nakliye olabilir, efendim çeşitli artık ne görevse onları yerine getirmek, cephede oluşan savaşın içine dalıp aynı zamanda askerin ve polisin muharebe usulüne müdahale etmemek. Onun haricinde derseniz hani askerin veya polisin olmadığı bir yerlerde bir düşman kuvvetinin eğer ki bir hareketi görülürse ona en azından durdurucu, caydırıcı, yavaşlatıcı müdahalelerde bulunmak, ardından da bir hat çerçevesinde savunmaya geçmemek olacaktır. Zaten öyle bir savaşta da yani TSK ve polis unsurlarının zaten oraya müdahale edemeyeceğini pek de düşünmemek gerekir. Zaten müdahale edilecektir. İşte o aşamada da bizim avcılarımıza düşen oradan çekilmek, ardından gene askerin ve polisin çatışmasının bak sekteye uğramamasına özen göstermek olacaktır. Önemli olan kendi insan gücüyle, kendi motorize gücüyle kendisine verilen görevleri yerine getirmek olacaktır. Tabi pek çok avcımız bugün için artık yivli tüfeğe hani artık yönelmeye başladı. Yivlici avcılarımızın sayısı yükselmekte. Hep bolt action mekanizmalı dürbünlü tüfekler kullanan, uzun namlulu tüfeklerle atış yapan yivli tüfek avcılarımız vardır. Ki bu yivli tüfek avcılarımızın fevkalade zarar verici olacağı da açıktır düşman üstünde. Çünkü bu uzun namlulu dürbünlü tüfekler alan hakimiyeti kurmakta çok ciddi destekleyici olmaktadır. Ve avcılar avcı grupları halinde harekete geçerken aralarında da kim bilir ne kadar yivli tüfekçi olacaktır. Bu arada özellikle dikkat edilmesi gereken bir diğer konu da pek çok avcı grubunun içerisinde emekli jandarma özel harekatçılar, emekli polis özel harekatçıları, emekli MAK komandoları, emekli SAS komandoları gibi adamlar da vardır. Bizim bile kendi emekli özel harekatçı ve özel kuvvetçi av arkadaşlarımız vardır.
Ve bunlarla beraber zaten bir avcı grubunun ulaşabileceği hani seviye fevkalade farklıdır. Ama özellikle buradaki konu TSK'nın ve polis teşkilatının yürüteceği yüksek teknoloji temelli, bakın, bir meskun mahal harbinde işleyişi bozmamaktır. İşleyişi bozduğunuz zaman orada kaybetmeye neden olursunuz. Buna da neden olmamanız lazım. Kısacası hangi görev verilirse o yapılacak. Görev verilmediği zaman da ister istemez hani araya girilmeyecek. Bu böyle bir konu şeklinde gerçekleşecektir ister istemez. Sokaklara eğer hani bir giriş denemesi falan olursa orada sıkıntı tabii ki daha yakın müdahalelerde bulunmak mümkün olmakla beraber özellikle Türkiye'de görülen bir şey, Orta Doğu'da gene ayrıca aslında Ukrayna'da Rusya belki başlangıçta bir deneme düşündü. Sadece Çeçenlerle yetinmek zorunda kaldı, yani Suriye'den adam taşımak yerine. Şimdi eğer çok hafif sivil unsurlar eğer geceleri çıkıp sağ solu vurmaya kalkmaya falan yeltenirse işte orada da evet doğrudur. Sivil halkımızın bu anlamda ve avcılarımızın özellikle yarayacağı iş çok fazla da olacaktır. Özellikle avcılarımızın yapacağı müdafaa daha çok belki mahalli seviyede kalacaktır. Onun haricinde de destekleyici olmak zorundadır. Destekleyicilik denileni yapmak, emredileni yerine getirmek şeklinde olmalıdır. Anlatabiliyor muyum dostlar? Türkiye'de çıkacak bir meskun mahal harbi bu şekilde gerçekleşir. Bize karşı gerçekleştirilecek bir meskun mahal harbi bu savaş kazanıldıktan sonra ülkenin bir yerlerinde gene kurtarılmış bölge ilan edilir de hani Türkiye buraya giremez, asker giremez, polis giremez denirse işte o zaman bakın bizim karşımızda bize karşı bu savaşı başlatanların oyununa göre oynanacaktır. İşte oradaki oyunda bellidir. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ve polis teşkilatının zaten artık tecrübesi, eğitilmişliği ve donanım seviyesi yeterlidir. Zaten o konuda herhangi bir korkumuz olmaz. Yüce devletimizin asil evlatları bu sorunu hızlı bir şekilde çözecektir. Ama öyle bir dönemin öfkesi itibariyle bilmiyorum askerimizin ve polisimizin karşısına çıkacakların o dönemin vahameti itibariyle hali ne olacaktır?
Ve öyle bir durumda da ellerini öperiz. Evet dostlar, bu da böyle bir video. Yüksek müsaadenizle bu videoyu da burada bitiriyorum. Her zaman dediğim gibi hepinize kazasız belasız günler diliyorum. Hoşça kalın, esen kalın.